Kıymetli vatandaşlarımız, ilçemizde otuz Haziran günü başlayan orman yangını şu an itibariyle kontrol altına alındı diyebilirim. Sahada e, özellikle yangın sahasında Dereköy'ün üst tarafı diye nitelendirebileceğim yerde soğutma çalışmalarına başlandı. Yavaş yavaş soğutma çalışmaları yapıyor. Ancak bu e, Ruh Sağlığı Hastanesi'nin üstünde bir yer var. Orada kıvılcımlar gözüküyor ama çok riskli olmadığı söylenildi bize. Orada da bütün ekipler teyakkuz halinde bekliyorlar. Allah'a şükürler olsun, hiçbir can kaybının, mal kaybının yaşanmadığı bu yangında bütün ekipler çok büyük bir özveriyle çalıştılar. Ben herkese teker teker teşekkür ediyorum. Özellikle vatandaşlarımızın özverisi beni çok mutlu etti. Ee, bu sebepten dolayı bu yangında e, enerjisini o kadar üst seviyede harcayan vatandaşlarım vardı ki onlara birer birer çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şu an için olumsuz bir durum yok. İnşallah yarın sabah tamamen kontrol altına alınacak.